<laughs> Niye beni izliyorsun?
İzleyeceğim tabii, izlemeyeyim mi?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Özür yapacak işte bir şeyler.
Niye o
Vallahi yemek yemek üstüne.
Valla.
Ama bana yeme ondan dediler. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu hamsi. Bu şimdi anneme dokunur mu? Bilenler yazsın.
Evet, yarıya yazdırırız dediler.
Annem öyle demişler, yemek istemiyor.
Yok, bilmiyorum.
Ben de diyorum ki bunun kadar faydalı bir şey yok, ye.
Öyle dediler vallahi.
Buraya da eşyalar koyalım.
Sen kızım hani hiç balık temizlemiyordun evde. Hayırdır?
Pişirmiyordum bile.
Evet.
Hoppala.
Hiç temizlemezdin.
Ben
Hiç.
Hoppala.
balık temizlemeyi sevmem ki.
Ama iki oldu yapıyorsun şimdi.
Senede bir kere yapıyorum ben evde bundan.
Burada iki kere oldu ha.
Babam istedi.
Yatağımız olacak. Yatak da geliyor.
Babam alayım mı diyor. Ben de al diyorum. Alma mı diyeyim adama?
Uçun.
Ece ses yapma onunla.
Tamam. Yatağımızı şuraya yerleştirelim.
Yerleştir bazanı.
Ecemiz de oyun oynuyor arka planda.
Evcilik oynuyor.
Şuraya da manken olarak koyalım şunu. Ya da böyle durmadı ya.
Sen mi temizleseydin?
Ya da böyle durmadı.
Ben şimdi elimi sözüm ağrıyor.
Yok canım, şaka yap.
Ben işten biraz uzak kaldım arkadaşlar.
Böyle girişe de güvenlik koyalım.
Daha artık yapmak istemiyorum biraz.
Bitti benim evim.
Niye?
Benim evim bitti.
Yapan var nasıl olsa.
He. Bak daha baban işleri bitmedi. Arkada önünde sesi geliyor, görüyor musun?
Babamın işleri çok zor ya.
Vallahi.
Çok yoruluyor.
Ayağıma bassın ayağıma.
Şunu toplayalım.
Toplu boyaları falan topla neyin varsa.
1 kilo var burada. Geçen günkü kaç kiloydu? 1,5 mu?
İki.
2 miydi o?
2 kiloymuş. Onu misafirlerle hep nasip olduğunda. Heh.
Bunu da oturma yeri yapalım.
Yap.
Bitti. Oturma yeri de yaptım. Bitti.
Ha, oturma salonu da var.
Az kaldı.
Hamsiler temizlesene.
Gel sen de balık temizle gel. Temizleyecek mi?
Hayır hayır ellesin.
Yani.
Yok yok, şaka yaptık, şaka sakın. Bak. Sen bundan kaçarsın zaten. <laughs>
Yemiyor değil mi o?
Anne.
Yok, henüz alışmadı. Ya bebekken ağzına koyuyorduk bundan. Ufak ufak ekmek arası. O zaman yiyordu. Şimdi tavuk da yemiyor, bunu da yemiyor.
Eda da hep tavuk pilav yerdi değil mi?
Ne ya? Yemem ya.
O tavuğu çok yiyordu Eda.
Anne ya ya.
Ama bu başka şeyleri de yiyor ya.
Bu yiyor, bunu yemesi çok güzel.
Merhaba, ben kaçar.
Acıktığında söylüyor annesine. Ben biraz yattım buraya doğru arkadaşlar.
Eda,
Hadi kalkayım bari.
annem ben kaldırdım ya.
Gidelim.
Dedim balık temizleyeceğim.
Anne kalk dedi, balık temizleyeceğim.
Oturacağım mı yatacağım mı dedim.
Evimiz, araba yeri olsun evimizin.
Hadi oturayım dedim ben de.
Hı.
Günlük pansumanımı yapıyor.
Anne bu ne?
Balık. Hamsi.
<laughs>
Sen arkadaşlarına ne diyeceğini söylesene.
Hiçbir şey demeyeceğim.
Demiyor musun? Bir merhaba desen. Diyorlar o kız konuşmayı bilmiyor mu diyorlar.
Ya. Anne telefonu versene, video yüklendi mi diye bakacağım.
Bak telefon video çekiyor bak.
Video yüklendi mi diye bakacağım ama.
İşte çekiyor şu an.
Şu an onun görevi var.
Anne ne oldu?
Görevi bitince bakarsın.
Oyun oynarım ha telefondan.
Tamam oynarsın görevi bitince.
Anneannemin telefonunu kullanmalı.
Öyle olmuyor işte.
Öyle olmuyor.
Oluyor. Olacak. Olacak alacağım.
Anneannen telefonu anneannene ait.
Hayır.
Senin telefonun sana ait.
Hayır onu elleme ama lütfen. Bak lütfen.
Hayır anne. Anne hayır. Hayır anne. Annem.
Ama bak herkes seni izliyor. Diyecekler sonra bu Ece yaramaz kız olmuş.
Anne ne olur bağlayayım ya.
Ece nazar olmuş nazar.
Anne bağlayayım ne olur.
Bence nazar olmuş. Onu elleme şimdi.
Hayır. Oyun oynarım ha.
Ama o çekiyor ya şu an.
Hani sen arkadaşlara bir masal anlatacaktın. Geçen gün diyordun anne ben konuşayım diyordun. Bir şey anlatmak ister misin? Ama diyordun ya ben anlatacağım diye geçen gün.
Anne bak üstüne zıplarım.
Annenin üstüne zıplanır mı?
Annemin.
Zıplanır mı ama üstüne?
Anne.
Kemikleri ağrır ya.
Neticede çocuk.
Çocuk canım. Çocuk. Çocukluğunu yapacak.
Hayır olamaz. Hadi bu gözüm şey oldu. Hadi sana güveniyorum.
Bebek oynuyor.
Diye yok et.
Hani kedilerin önüne yumak atarsın da oynar ya.
1, 2, 3.
O da oynuyor işte.
Hayır olamaz.
Ne dersen ne yapıyor.
Nazlı'nın gözü kızarmış ama kırmızı bir şey olur mu?
Yok canım.
Nazlı da dipdiri. Bak.
Dolaba koydun muydu hemen?
Hani bildiğim bir şarkı vardı ya, onu söylesene anneannene duysun. Hani bir tane yabancı şarkı söylüyordun ya. Neydi o?
Öyle.
Söylesene.
Neydi söyle.
Agare kongore.
Ne yabancı şarkı?
Söyleyemiyorum ki ben. Sen çok güzel söylüyorsun ya.
O nasıl şarkı öyle? Ben hiç duymadım. Söyleyebilir misin Ece?
Hı?
Hadi söyle bebeğim. Hadi.
Hı. Alacağım. İstanbul'a gidince alacağım. Evet.
Aralarında ne pazarlık var ben bilmiyorum tabii ki. Söylesene hadi duyalım da.
Annem bana şey alacak oyuncak.
Tamam.
Ben bilmiyorum onun ismini, sen söyleyebiliyorsun ya, boş ver. Tamam tamam. Yok sen şarkıyı söyle hadi.
Hayır.
Aa,
Ana lavabo takan düştü.
Tak toprağın saçı.
Lavabo tokan çıkıyordu ya.
Yoruldu.
Yok.
biraz.
Lavabolu tokan neden böyle ya? Lavabo tokan ya. Tokan niye böyle?
Ece bu senin suyun mu benim suyum mu?
O benim suyum. İkinizin de değil. <laughs> Şansınızı kaybettiniz. <laughs>
O su içeceğim, su içeceğim.
Senin suyun o herhalde Ece bak. Yarım su var ya.
Evet, senin suyun orada bak. Sehpanın üstünde.
Ya.
Git anneannene su getiriyorum.
Hayır, getirmeyeceğim.
Verme çocuğa.
Ay. Balıklar uçuyor uçuyor.
Kaçıyor mu?
Uçuyor mu kaçıyor mu bilmiyorum.
Anne balık bittikten zaman senle şey oynayalım mı?
Ne?
Sandalye kapmaca.
Nereden geldi aklına?
Sandalye nerede?
Burada var ya.
Nerede hani?
Getireceğim ben.
Buraya.
Hamsi bittikten sonra getireceğim sandalyeleri.
Ben istemem odamda sandalye. Git nerede oynarsan oyna. O beni ilgilendirmez.
Hayır.
Sen sandalye kapmaca oynayabilecek misin?
Burada.
Ben oynayamam ki.
Onu ne anlatayım mı sana?
Ama o iki kişiyle oynanmıyor ki.
Anlat. Kaç kişiyle oynanıyor?
İki kişiden fazla olacak değil mi önce? Dedenin de oynaması lazım.
Dedem oynamayacak. Şu anda dedem olmadığı için anneannem oynuyor.
Ben oynayamam. Ben ameliyatlıyım.
Söyleyeyim mi o ne olduğunu?
He. Söyle.
Müziği açıyorsun bak sandalyeler böyle geliyor yani.
Müzik olmadan olmuyor mu?
Böyle geliyor sandalyeler ya.
He.
Müzik açılıyor. Böyle etrafında dönüyorsun. Müzik kapandı. Sonra müzik kapanınca sandalyelere oturmaya
Öyle bir oyun var mı esasdan?
yapmaya Ay sandalyeleri kapmaya çalışıyorsun yani.
Nereden gördün sen onu? Sen de gel bir kucaklayayım azıcık gel.
Sandalyeleri kapamazsan eğleniyorsun.
Gel sen şöyle bir kucaklayayım azıcık gel.
Bunu zaten bir oynamıştık yani.
Ne zaman oynadınız?
Biz onunla evin içinde oynarız öyle isteyince.
İşte bari.
He.
Saklambaç oynarız, kovalambaç oynarız.
Hemen sandalyeleri getiriyor.
Yok yok, şimdi değil, şimdi değil.
Onlar bitince
Bunlar bitince.
Öbür odada oynarsınız. O oda ne odasıydı?
oynayınca bekleyeceğim seni öyle sandalyeleri
Bizim öbür odamız ne odasıydı?
Yok yok, buraya getirme.
böyle.
VIP'de var zaten onlar, gel.
Nerede?
VIP odaymış orası.
He, oraya öyle oda diyor.
Orada sandalye var ya zaten.
Ne olur ha?
Deden getirmiş oraya sandalye. Orada oynarız sen de, tamam mı?
Bir ay burada mı ama?
VIP odasında evet.
Biz iki tane kişiyiz.
Ne yapalım?
Nasıl yapacağız?
Üçüncü bir kişi daha mı yaratalım?
Cemre teyzen de geliyor. Babaanne var ya bir tane. <laughs> O da geliyor. Kalabalık olur o zaman.
Oynamaz, oynamaz o.
Oynar oynar.
Oynamaz ki. Oyun oynamayı seviyor mu?
Seviyor.
Sandalye katmaca seviyor mu?
Hı hı. He.
Onu ararsın gelir bize.
Ben aramam, bu gelir zaten.
Niye aramadan?
Gelmiyor, gelmiyor ki.
Ararsın gelir diye bak bana bir de şöyle.
<laughs> Arada geliyor.
<laughs> Geliyor he.
Ara gelsin.
Tamam ararız. Tamam.
Bir ay odaya nasıl gideceğiz?
E?
Bir ay odaya nasıl gideceğiz?
He.
Çok karanlık.
Işığı yanıyor anlamı.
Gitmiyor ışık ama.
Yan tarafında hemen.
Sen görmedin mi onun ışık yerini?
Ha, ışığı orada karanlık ediyor. Buraya nasıl gireceğiz?
Çok karanlık ya. Yani burada
Oranın böyle düğmesi var. Basıyorsun yanıyor.
çok karanlık, içerisinde lambası ama. Ben içeriye girmem öyle.
Var ya.
Ama hava karardı baksana dışarıda.
Sandalyeleri ara da gelsin.
Tamam ararım.
Ama o yaşlı nasıl gelsin şimdi? Ya gelemezse?
Ne?
Yaşlı o ya gelemezse?
Gelir.
Babam da hamsiyi çok seviyor.
Ha, o yüzden mi o sürekli alayım alayım diyor.
Ben öyle düşkün değilim de. He. Ben dedim Özgür'e sor dedim. Ben aradı o.
Ama sen önceden çok balık yapıyordun.
Ben yine yaparım balık. O alır ki hep.
Ha.
Ben ama az yerim. Düşkün değilim ben öyle. O hamsiyi çok sever.
Sen şey alıyordun değil mi?
İstavrit.
İstavrit.
Onu temizlemesem kolay oluyor. Hoşuma gidiyor benim o. Tadını da seviyor ben onun.
Anne. Sandalyeleri alıp gelelim mi?
Bitti mi?
Çok az kaldı.
Anne onları bitir de sandalyeleri getirelim. Oynayalım ya.
Oynarız.
Evlen
Ben de oynarım. Ben de oynarım seninle.
seyircileri de bekleriz.
Ece, ben de oynarım seninle.
Bak şimdi anlatıyorum. Hiç hile yapmayacağınız.
He.
Hiç hile yapmayacağınız.
Hillesiz.
Kendinizi itmeyeceksiniz.
Tamam. O nasıl olacak öyle?
Bitince şarkı onu bir daha açmayacaksınız.
Tamam.
Ben kuralları yaratacağım.
Sen kuralları yaratacaksın. Biz oynayacağız.
Söylediğimde öyle hile yapabilirsiniz.
Tamam.
Kopya falan çekmek yok. Merhaba arkadaşlar. Günlük videomuza hoş geldiniz. Hani bugün yardım ediyorum. Abone olun, like atın bu arada.
<laughs> Ece'yi dinleyin.
Arkadaşlar.
Ece'ye destek olun.
Annem de burada. Bana abone olun. Altın plaket alacağım. Diamond plaket alacağım. Diamond plaketi size vereceğim arkadaşlar abone olursanız.
Ece'nin çok hayalleri var. Biz balıkları temizledik güzelce, yıkadık, tuzladık, hazır. Patateslerimizi de kıydık. Şimdi Ece ile bunları dizeceğiz buraya. Hadi bakalım.
Anne.
Ece bana yardım edecekmiş. Şöyle yaklaştıralım.
Anne dur. Ben küçüklerim. Şöyle anne.
Hadi bakalım.
Bir.
Hı, dur. Birbirimizi vuralım.
Anne dur. Anne gülen yüz yapalım. Gülen yüz.
Ama önce dizmemiz gerekiyor ya. Tamam hadi.
Ay, bıçağa dikkat Ece.
Ana. Yapış.
Hadi bakalım.
Yapalım şöyle. Hadi. Yapalım 1, 2, 3, 4, 3, 5, 16, 8. Bunu koymayayım anne.
Biz bunu buğulama yapacağız şimdi.
28,
Elini üstüne sürme ama aşko.
29. Ne yapayım, elimi ıslanıyor arkadaşlar.
Bak.
Buradaki. Anne ben de alacaktım onu. Tamam.
Tamam. Şöyle onları da koyalım, gelişi güzel.
Bunları da ben koyayım.
Tamam. Onları da getir bakalım Ece. Tamam.
Getirdim 1, 2, 3.
Şimdi de şöyle sıra soğanda.
Soğan soy. Anne gözlerini yakar he.
Vay.
Uzatıyor musun sen? Gözlerini yakmasın diye uzatıyor mu?
Hayır. O ne demek?
Uzatıyorsun.
O ne demek?
Görüyorum. Anne ben sana vereyim tamam.
Ver bebeğim, onu da doğrayalım.
Al bakalım. Ana bu acı biber de koyalım he, çok seviyorum.
Yok, o dedenin acı biberi orada kalmış.
Dedemin mi?
Evet.
Acı biber seviyor mu dedem?
Deden acı bibere bayılır.
Acı biberli de cips seviyordur, acı biberli cips.
Cips.
Hı hı.
Sen acı seviyor musun?
Yok, ben bayılmam acıya.
Acı seni bayıltır değil mi?
Yanar ağzım, yanar acıdan.
Yanar tabii ki.
Yanarım abi, ben yanarım. Duman çıkar ağzımdan, ateş çıkar hemen.
Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Siz nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Gözlerim yandı soğandan.
Arkadaşlar dedemin acı biberi, dedem acı biberini burada unutmuş. Dedem abi acıyı çok bayılıyor acıya. Ben sevmiyorum arkadaşlar. Anne.
Şimdi şöyle temiz bir poşet alıyorum ben. Balıkları tuzladığım için bunun ununa tuz katmayacağım.
Anne ben de yapabilir miyim?
Dur aşkım, sen bir çekil.
Ben de yapayım. Ver de ben de yapayım. Ver.
Tamam bir...
Ver.
Ama bu kadar yeter, daha koymayacağız Ece. Fazla bile.
Ya ben de yapmak istiyordum.
Tamam, bunu da sen koy.
Ver.
Koy poşetin içine.
<laughs> Hoppala.
Tamam. Evet, gözlerim yandı soğandan. Senin de yandı mı?
Benim de gözlerim yandı yanlışlıkla. Az yandı ama. Az. Az yandı gözlerim.
Poşet de yırtık çıktı. <laughs>
Neyse arkadaşlar bir de iniyor ama ne yapacağız?
Ben bu şekilde yapıyorum. Unu daha az koysaydık iyi olacaktı ama biraz fazla koyduk galiba. Neyse, daha balık var orada. Bu şekilde unlama yapıyorum.
Balıkları.
Daha kolay oluyor arkadaşlar.
Anne balıkları da ben de koyabilir miyim anne?
Sonra biz bunları üstüne bu şekilde diziyoruz.
Ben de koyabilir miyim?
Koymak istersen koyabilirsin. Hadi bakalım diz.
Ver.
Buradan buradan.
Ver bana.
Hadi bakalım.
İnanamıyorum bir tane hamsi aldığıma. İnanamıyorum.
Elini üstüne sürme.
Of, gözlerim yandı.
Yandı, sen kaç buradan, ben yapayım gerisini. Yapacak mı? Bunları unladık ya, kolay tutarsın bunları. Soğan çok fena yakıyormuş.
Evet anne.
Konuşamıyorum bile, o kadar yaktı.
Vallahi benim de gözlerim yandı ya. Ama
Abo.
bu ya bu.
Abo abo.
Biraz daha şöyle yapalım. Güzel olsun, lezzetli lezzetli. Hop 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 hop.
Kız dur.
Çok oldu. Tamam.
Böyle poşete koyunca güzel unlanıyor.
Arkadaşlar.
Her tarafı unlanıyor böyle biraz da sallayınca.
Anne çok güzel oldu.
Tabii ki çok güzel oldu.
Sağlıklı yapacağınız şey.
Aha.
Vallahi aldım.
Aldın mı?
Anne bir de şöyle şöyle de yapıp çok lezzetli olur. Şöyle şöyle onu ekleyelim, ekle ekle. Çok güzel olacak.
Dur Ececiğim bir dakika. Biraz daha koyacağız bunun içine.
Ay çok oldu. Şöyle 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 yapınca da çok lezzetli olur. Ben öyle duydum. Diyecektim.
Hepsi unlandı. Bakın.
Evet arkadaşlar, şu anda çok var. Anne.
Ne var?
Hadi yapalım. Dedem hamsilere bayılacak.
Her yere un yapacaksın Ece. Bir dur. Deden geldi deden.
Gel.
Ne yapacağız?
Bak ne yapıyoruz biz.
Hani bir
<laughs>
<laughs> Hoş geldin baba.
şöyle kolay gelsin.
Misafirler geldi.
Tamam.
Bu bitince bir şey oynayacağız. Sandalye kapmaca.
Bu bütün olarak çekmiyor musun Öznur?
Anam.
Yok, o yarım çekiyor sonra tam gösteriyor.
Acı biberim burada kalmış dede.
Sen acı biberi yememişsin.
Tamam. Tamam. Dağıtıp alacağız.
Şöyle unla.
Sağ ol.
Şöyle tuz tuz yapalım, çok lezzetli olsun.
Kız dur dur.
Bunu yiyeceğiz daha şimdi değil mi?
Ne zaman yemek istiyorsan ye.
Ha, misafirler geldi ya.
Ha. <laughs>
Tamam.
Tamam, şöyle olsa ne olur? Ama hamsi kokar.
Kapat kapat. Kız bir dursana, izin vermiyorsun ki yapayım Ece.
Ya anne ya, bunu da ben koyayım.
Ah Ece.
Çok lezzetli oldu ya başladı.
Çok lezzetli oldu tabii ki.
Ben de sevseydim yerdim ama hiç sevmiyorum. Çünkü bebekken yiyordum çünkü ekmek arası.
Niye şimdi yemiyorsun peki?
Anne çünkü çok kötü. Şimdi bebekliğimde ben görmüyordum, öyle ağzıma koyuyordum.
Ha, sen görmediğin için biz sana yedirebiliyorduk.
O yüzden ben şimdi görüyordum.
Şimdi balık arttı. Bu almadı hepsini. Biraz daha kaldı. Bunu da kızartırız artık. Tamam.
Hop hop şöyle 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 lezzetli olsun diye yapıyorum.
Yok aşkım, burada biraz daha kaldı ya.
Ay şuraya döküldü dökülmüş.
Bunları da unlayalım. Bunları da kızartırız ayrıca tavada.
Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Şöyle genişletelim. Oldu. Şimdi anne ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz bebişim?
Bunları kızartmaya geçiyoruz.
Yağsını koyacağız. Fırına atacağız şimdi bunu aşkım.
Ne oldu mu?
Yağsını koyacağız. Fırına atacağız.
Oo, ver bakayım.
Yok yok, bunları koymayacağız.
Acı biber koyarım he.
Bu şekilde yapınca hiçbir şekilde unda ziyan olmuyor arkadaşlar.
Şöyle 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 güzelleştirelim.
Unu az az koyup ayarlayabiliyorsunuz.
Lezzetli olsun.
Şöyle.
1, 2, 3.
Hamsimizin son hali böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Anne ben limon diyeyim. Dur ben limon diyeyim.
Gel sen limonla gel. Gel.
Getir.
Gel.
Limon sıkayım ben de.
Sıkmayacağız aşkım. Böyle üstüne atacağız limon dilimleri.
Anne ama.
Al bunları da sen at hadi bakalım. Hı. Evet, şuraya koy.
2.
Evet. Bu şekilde fırına götürüyoruz Ece ile.
Evet arkadaşlar. Fırınımızı göstereyim arkadaşlara. Fırını.
Davul fırınımız var arkadaşlar burada. Onu da pişireceğiz. Aşağıda otursaydık Güzine'nin gözünü atardık ama burada davul fırın var. Ona koyacağız şimdilik. Evet arkadaşlar. Balığımızın son hali böyle. Yanına salatamızı yaptık. Bizim vazgeçilmez sarmamız zaten var.
Burada da sarmalarımız var.
Misafirlerimiz geldi şimdi.
Sarma da seviyorum zaten arkadaşlar.
Masayı bir güzel düzenleyip afiyetle misafirlerimize yiyeceğiz.
Ana ben de konuşayım arkadaşlar. Ana arkadaşları da ben de konuşabilir misin?
Herkese kolay gelsin. Görüşürüz.
Ana ben de konuşabilir miyim?
Konuşabilirsin tabii ki, konuş.
Arkadaşlar ben de sarma seviyorum. Misafirlerimiz geldi. Bana like atın da şey alabilirim. Şey alabilirim. Bilebilirim. Bilebilirim.
Hadi bay bay de herkese.
Şey alabilelim. Altın bilek.
Tamam. Hadi görüşürüz de bay bay de.
Görüşürüz. Bye bye.